Humus kentini bir kez daha tank ve ağır silahlarla kuşatan Esad birlikleri yine ölüm kustu. Bu kentte ölen on dokuz kişiyle birlikte cuma günü ülke genelinde altmış iki sivil hayatını kaybetti. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-mun'un insani işlerden sorumlu yardımcısı Valerie Amos da ülkedeki durumu sarsıcı olarak nitelendirdi. Amos, Suriye temaslarından sonra Hatay'da Suriyeli mültecilerle görüştü. Ardından da Ankara'da Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'na izlenimlerini aktardı.
The Syrian government
Suriye yönetimi onlara sunduğumuz anlaşmaya bakmak için zaman istedi.
the agreement that I put to them. It is very important indeed, in my view, that we get unhindered humanitarian access.
İnsani yardımların engellenmeden ulaştırılması bizim açımızdan büyük önem taşıyor. Esad zulmüne karşı Arap ülkelerinde düzenlenen gösterilerse devam ediyor. Suriye'nin komşu ülkesi Ürdün'de sokaklar bir kez daha Esad rejimi karşıtı protestolara sahne oldu. Başkent Amman'da toplanan binlerce kişi uluslararası toplumun Suriye'ye müdahale etmesini istedi.